Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar alışverişteki tüm pozları hepsini alacağız. Animasyonlarda zenginiz, 120 bin SC'miz var, yeni aktardım. Şu pozlar kategorisindeki bütün hepsini satın alacağım arkadaşlar. Hani çoğunu almışımdır diye hatırlıyorum. Almıştım zaten. Yani yine hepsini alacağız arkadaşlar. Burası full bitecek. Burası bir seri. Videoyu hızlandırabilirim. Ha, alttaki canı göstereyim galiba. Terbiyesiz, engelle şunu ya. Şaka yapmıştım arkadaşlar bu arada. Kasıyor ya, acayip kasıyor. Bu da bana imza veriyor. Aga hepsini almışım resmen ya. Diamondları bırakmışım sadece. Fare, of. Fare sesine bak. Arkadaşlar ikinci seride şey yapacağım. Ben Pixel'e fame kasar mısın? Tamam da ben videodayım. 10 dakika sonra kasak. <laughs> Tamam neyse. Hiç sevmedim bunu ama alacağım. Oo. Boşver, şimdi cevap yazamam sana. Meşgul bir insanım ben. Of, bu kasma ne? Aa, bir şey gelmiş. Yeten mi var? Bir zahmet yani. Videodayım diyorum. Evet arkadaşlar. 1 milyon film gelecek. Kaç acaba atlayacağız? 3 2 1 boom. Ah! 24 level, hadi 24 level. Of, şunlara bak be.
Of, 24 olduk. Oha. 24. Aga bu ne ya? 24 level uğruna bunu mu seçtik yani biz? Evet, bize bu kalsın. Nick ne? Nick'im kanka dur şimdi benim nick'im hatırlamıyorum ben de ama sen Mitsu 90 abone. 700 bin film istiyor şimdi. Aga 24 nasıl olduk ya, ona verdim. Aa, animasyonlar da gitti. Neyse. Ben çoğunu almıştım. Yine almış olur. <laughs> Video 3 dakika. Arkadaşlar ben almadığım taraflara doğru gideyim. Ondan sonra gideyim çünkü bayağı geçmek sıkıcı olur siz için de. Kendinizi seviyorsunuz, bay bay. Evet arkadaşlar, ilk önüme çıkan almadığımı geldim. Geldim buradan direkt alıyorum. Bunu hiçbirini almamışım bak. Ben arkadaşlar animasyon sevdalısıyım. Ya kullanmıyorum ama yani sahile gidip hava atmıyorum millete ama yani en azından duruyor. 2000 diamond harca görevimi bitirmek için sırf harcadım, aldım zaten diamondları. Kafada sorun var. Ben aslında bunların hepsini almıştım aslında arkadaşlar. Videosunu çekmeyecektim ama bir tane benim hesaba bir hırkız girdi. Bunların hepsini kendi attı. Animasyon attı, kendi atabildi. Yani başka ciltlerin falan içindeydi, onları da atmış ama ya 3 tane dilbim falan içindeydi. Nickini vermeyeceğim şimdi. Aga şu çok hoşuma gitti benim. Hoşuma gitti yani. Çok güzel. Aa, ben bunların hiçbirini almamışım ha. Aşağıları dolanmamıştım zaten. Fark ettim yani, ilk ileridekini almıştım. Çok almamıştım aşağı. Arkadaşlar kategori kategori şey yapacağım, alacağım hepsini arkadaşlar. İş sizin günah olmaz. Şimdi bizden akıllı 700 bin film istiyor. Bizim kaç var bakayım, kumbaramızda var mı baya? Yoktur. Ne? Ciddi misin? 268 mi var şimdi?
Neyse biriktiririz şu an. Ya istesem 25'e geçerim arkadaşlar. Saniyem almaz. Hepsini harcarım yani, bir dakikam almaz. I am Keko. Keko. 24 level hayırlı olsun. Hayırlı hayırlı. Aslında arkadaşlar şey yapabilirim, 700 ya. 500 bin kasarım bununla. Hani 300 bin kasarım, 200 bin de sağdan soldan bir yerlerden 25'e geçerim diamondlarımın hepsini bitirirsem ama kasmayacağım ya. 7 yeni geçtim zaten. Biz buna nerede kanka olduk ben de bilmiyorum. Teşekkür. Aynen. Ben anlamıyorum niye dislike atıyorlar ki yani. Kanka ama o eski video. Bayağı uzun oldu ha. Neyse. Arkadaşlar baktım yani şey yani 4x'te de izleseniz ya da 2x'te izleseniz aynı şey mantığa geliyor yani saniye saniye. Sadece boşuna hızlı şey duymuş oluyorsunuz. Fark ettim yani onu. Çünkü geçen hızlandırmıştım, denemiştim yani, bilenler bilir. Bir yıllık hesap çekişinde. Evet, hem de iki tane. Aa bu da çok iyi, bunu çok seviyorum. Ama yani tabii en altlara doğru gidiyoruz. Hepsini alacağız. Yarın da arkadaşlar bu oyunculuk dans alabilirim. Ne bileyim yani bu masraflı, bayağı masraflı bir iş. En az böyle bir 50 bin gidiyor bir tanesine. Çünkü arkadaşlar çok bayağı fazla. Bu daha kabak sezondayız. Cadılar Bayramı sezondayız. Alttan çoğunu almışım da. Çoğunu değil yani yarısını almışım işte. İşte buradan sonrasını buradan sonra o okey. Bu o yeriz. Bir tane akamari ama gımışago şago. Arkadaşlar o çok uzun sürüyor ya.
Arkadaşlar bundan sonrasını almıyorum zaten, SC'de bayağı koydu bana 20.000 SC. Ne 20 o hani 20.000'e yakın SC gitti arkadaşlar. Şey yapalım. Devamında <laughs> yarın çekim ne diyeyim. Çünkü yani animasyonun bayağı var. Bugün zaten günün ikinci videosunu attım yani iki artı. İzlerseniz izleyin, izlemezseniz izlemeyin. Ben bundan sonrasını almayayım yani. 110 bine tamamlayalım. Artık fame. Arkadaşlar tekrardan yine selam. Neden video bitti bilmiyorum. Nerede bitti bilmiyorum. Ama en son arkadaşlar şu Burçin 98'e ben yazıyordum. Selam abla falan yazmıştım. Ya bayağı konuşmuştuk falan. Konuşmuştuk demedi yani, pardon, konuşmamıştık. Ben ona yazdım selam falan. Oradan sonra kapandı. Oradan sonrası ne yapıyorsanız yapın bilmiyorum. Bitmiş çoktan 10 dakika zaten. Kendinize cici bakın. Neyse. Devam edelim. Vallahi yoruldum ya. Neyse bugünlük bu kadar. Kendinize cici bakın. Bye.